Merhabalar arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. pH, pOH kavramı ya da suyun otoiyonizasyonu demiştik. Burada şöyle bir örnekle başladık. 25 santigrat derecede pH'ı 1 olan 500 mililitre sülfürik asit sulu çözeltisi için aşağıdaki yargılardan hangisi yanlıştır diyor. Şimdi şurada denklemini yazalım. Çok önemli bir örnek bu. Sülfürik asit suda 2 tane hidrojen bırakır. Yani diprotiktir sülfürik asit. SO4 iyonu şeklinde ifade ettim. Şimdi burada pH değerinin 1 olduğunu söylemişti. O zaman hidrojen iyonu derişimi 0,1 molar mıdır? Eğer hidrojen iyonu derişimi 0,1 molarsa tabii ki sülfürik asit 0,05 molar olur. Yani hidrojen iyonu derişimi sülfürik asitin 2 katı kadar olduğu için pH'tan giderek bunu buldum. Yani hidrojen iyonu derişimini buldum. Oradan sülfürik asitin derişimini buldum. 0,05 molar. Şimdi buradan çözünen sülfürik asitin ne kadar olduğunu bize söylüyor. Molarite eşitti N bölü V. Dolayısıyla N eşittir M çarpı V şeklinde söylüyorduk. O zaman sülfürik asitin mol sayısını buluyorum. Derişimi 0,05'ti. Çarpı hacmi 500 mililitre olduğu için 0,5 ile çarptım. O halde burada 0,025 mol oldu. 0,025 mol sülfürik asitin kütlesini hesaplıyorum. 0,025 çarpı 98. O da arkadaşlar 2,45 gram eder. O zaman A seçeneği doğru. 2 gram sodyum hidroksit ile nötrleşir. Yani pH'i 7 olur. 2 gram sodyum hidroksit eklediğinizde. Hemen şuraya yazıyorum. Sülfürik asitin sodyum hidroksit ile tepkimesi. Şu arkadaşlar iki değerlikli bir asit olduğu için, bu da bir değerlikli bir baz olduğu için şunun katsayısına 2 mi diyorduk? Evet, hemen nötrleşme denklemini yazdım. O zaman bunun 98 gramına bundan 80 gram tepkimeye girerse, burada soruda arkadaşlar sodyum hidroksitin mol kütlesi ve sülfürik asitin mol kütlesini vermiş. O zaman 2,45 grama ne kadar tepkimeye girer? 2 gram. O zaman B de doğru.
Arı su eklendiğinde pH değeri artar. Evet, bir asit çözeltisine su eklerseniz hidrojen iyonu derişimi azalacağı için pH'ın arttığını söyleyeceğiz. Şimdi biz orada çözünen sülfürik asitin mol sayısını arkadaşlar kaç bulduk? 0,025 bulduk. Yani doğrusu 0,025 moldu. Halbuki D şıkkında ne diyor? Çözünen sülfürik asit 0,5 moldur diyor. Bu yanlış. OH iyonu derişimi 10 üzeri eksi 13 molar olduğunu söylemiş. Eğer burada hidrojen iyonu derişimi 10 üzeri eksi 1 ise H ile OH'ın çarpımı 1 çarpı 10 üzeri eksi 14 olacağı için eğer bu 0,1 ise diğeri de arkadaşlar şu değer olur. Geçiyorum bu örneği. Şöyle bir örnek. Yandaki tabloda bazı sıcaklıklarda K su değerlerini vermiş. Önemli bir örnek yine. 0 santigrat derecede, 25 santigrat derecede bir de 60 santigrat derecede bunların K su değerlerini vermiş. Şimdi burada dikkat ettiyseniz sıcaklık arttıkça K su değeri de artmış. Yani endotermik bir olay olduğunu belirttik konuyu anlatırken. O halde suyun iyonlaşması ısı alan bir olay. Neden? Buradaki değerlere bakıyorum. 0 santigrat derecede 0,114 çarpı 10 üzeri eksi 14. 25 santigrat derecede 1 çarpı 10 üzeri eksi 14. 60 santigrat derecede ise 9,55 çarpı 10 üzeri eksi 14. Yani sıcaklık arttıkça artmış. 0 santigrat derecede diyor saf suyun pH değeri pOH değerine eşittir. 0 santigrat derecede pH değeri pOH değerine eşittir. Şimdi bunu güzel açıklayalım. Su hangi sıcaklıkta olursa olsun pH'i pOH'a eşittir. Saf su için söylüyoruz bunu. Yani sıcaklık arttıkça hidrojen iyonu derişimi artarken OH iyonu derişimi de artar denge şeklinde olduğu için. Dolayısıyla pH da pOH'a eşit olur. 60 santigrat derecedeki suyun pH ve pOH değerleri 7'den küçüktür diyor. Bunu hemen şurada açıklayayım arkadaşlar. Suyun şu şekilde iyonlaşma denklemini belirtmiştik. Yine ikinci öncülü de böylelikle açıklamış oluruz. Sıcaklığı arttırdığımızda denge bu tarafa doğru kayar.
Denge o tarafa doğru kayar, hidrojen iyonu derişimi artar, OH iyonu derişimi de artar. Mesela abartarak söyleyelim. 1 çarpı 10 üzeri eksi 6 molar oldu. OH iyonu derişimi de 1 çarpı 10 üzeri eksi 6 molar olur. Dolayısıyla yine pH pOH'a eşit olmuş olur. Yani her ikisi birbirine eşit. O zaman 3'e de doğru diyoruz ve doğru şık E seçeneği. Devam edelim. Asitler ve bazlarla alakalı arkadaşlar birkaç tane bilgi sunuyor burada. Asit ve bazlar suda iyonlaşma derecesine göre biz kuvvetliliklerini belirtiyoruz. Şu şekilde suda %100 iyonlaşabilen asitlere kuvvetli asit, %100 iyonlaşamayan asitlere de zayıf asitler şeklinde söylüyoruz. Fakat sizin dikkat etmeniz gereken konu şu: eğer tek yönlü ise buna kuvvetli diyoruz. Denge şeklinde ise zayıf asit diyoruz. Şurada örnekte de yine belirtmiş. Birer tane de biz yazabiliriz. Mesela arkadaşlar nitrik asit güçlü bir asittir, kuvvetli bir asittir. Nitrik asiti şu şekilde yazıyorum. Yani tek yönlü. İşte eğer siz nitrik asitten 0,1 molar alırsanız oluşan hidrojen iyonu derişimi 0,1 molar olur. Ama organik asitlerin genelde zayıf olduğunu belirtiyoruz. Mesela asetik asit, sirke asidi dediğimiz asit, bu denge şeklindedir. Asetat köküyle hidrojen iyonu şeklinde oluşur. Burada 0,1 molar alırsanız hidrojen iyonu derişimi 0,1 molardan küçük olur. Neden? Şurada çünkü bakın denge şeklinde yazdım. Mesela ne olur? 10 üzeri eksi 4 belli bir sıcaklıkta tabi olabilir. Nasıl oldu? Şunun kuvvetli olduğunu, kuvvetli asit olduğunu, şunun da zayıf asit olduğunu, böylelikle denge şeklinde denge reaksiyonundan zayıf asit olduğunu anlamış olduk. Suda iyonlaşmasıyla suda çözünmesini de karıştırmayalım arkadaşlar. Bir asidi suya atarsanız çözünür. %100'ü çözünebilir. Fakat iyonlarına belli bir oranda ayrışıyorsa o zayıf asittir. Devam ediyorum. Bir uyarı şeklinde diyor ki işte kuvvetli asitlerdir. Şu asitlerin kuvvetli olduğunu belirtir. Genelde sınavda arkadaşlar belirtilir. Yani bir asidin ya %100 iyonlaştığını ya da %0,1, %1 gibi küçük değerler verilir. Oradan asidin kuvvetli mi zayıf mı olduğunu anlarız. Bir diğer anladığımız şekli asitin denge sabitini verir. Yani Ka değerini ya da bazın işte Kb değerini, bazlık sabitini verir. Oradan da zayıf olduğunu anlarız. Yine şu sıralamaya dikkat edelim.
Bunların da daha doğrusu zayıf asit olduğunu. 1A grubu bazları genelde kuvvetli bazlar olduğunu belirtiyor. Şöyle ifade edebiliriz. Metalin kuvveti arttıkça bazlık kuvveti de artar. Zaten 1A grubunun özel adı nedir? Alkali metaller. Alkalilik kelime anlamı bazlık demektir. Yani 1A grubu veya metaller denilince aklınıza arkadaşlar bazlar gelsin. Zayıf baz olarak da amonyak ve amonyağın türevlerini mutlaka bilelim. Sınavda en çok şu amonyak, bir de arkadaşlar asetik asit karşımıza çıkıyor. Yani asetik asit zayıf bir asit, amonyak zayıf bir baz olarak karşımıza çıkar. Devam edelim. Asit baz teorileri var burada da. Şimdi ilk asit tanımı ta ortaokuldan beri yapmış olduğumuz tanımdır bu. Arrhenius asit baz tanımı. Burada ne diyor? Sulu çözeltilere hidrojen iyonu verebilen maddelere asit, sulu ortama OH iyonu veren maddelere de baz diyorduk. Bunu şöyle basit ifade eder. Yani şurada iki tane asit örneğini veriyor. Sulu ortama işte hidrojen iyonu bırakmış. Yine bazlara örnek vermiş. Bu da baz. Yani şu asit için, bu da baz için. Yine arkadaşlar hani su ve amonyak hariç bazı arkadaşlar asitin tanımına takılabiliyor. Eksi gruba bağlı hidrojen şeklinde de söyleyebilirsiniz. Yani biraz kestirme yol olur. O şekilde de söyleyebilirsiniz. Yalnız su ve amonyak bunların dışında, bu söylediğim tanımların dışında. Pekala, devam edelim diğer tanıma. Bronsted-Lowry ya da Lowry-Bronsted asit baz tanımı. Şimdi burada dikkatli olun arkadaşlar. Çift isim var. O zaman burada asit baz çifti yani konjüge yani eşlenik kelimesi aklınıza gelsin. Yani çift isim var burada. Dolayısıyla buna dikkat ettim. Bu da bu tanıma göre de arkadaşlar bir tepkimede proton veren yani hidrojen iyonu veren asit, proton alan ise bazdır diyor bu tanıma göre. Mesela şurada birinci tepkimede hidrojen siyanür suyla reaksiyona girerek siyanür ve hidronyum iyonlarına dönüşmüş. Burada hidrojen siyanürün asit, siyanürün baz olduğunu arkadaşlar bileceğiz. Yani karşımıza şu bayağı bir çıkacak. Hidrojen siyanür, bir tane protonu var bakın burada. Siyanür ise proton kaybetmiştir. Eksi iyondur. İşte buna asit diyoruz.
Bu da bunun eşlenik bazıdır. Bu şekilde gideceğiz. Yine açıklama yapmış burada. Birinci tepkimede hidrojen siyanür bileşiği hidrojen bıraktığı için suya asit. Su ise hidrojen siyanürden proton aldığı için baz olarak tanımlıyoruz. İkinci tepkimede yani şunu söylüyor ikinci değer olarak. Diyor ki bu yönden geldiğimizde bu defa bakın bu buna proton bırakmış gibi olur. O zaman hidronyum asit, siyanür baz olarak kabul ediyoruz. Ve bunları arkadaşlar asit baz çifti şeklinde de söylüyoruz. Yani söylerken şu şekilde yine belirteyim. Su mesela hidronyum iyonu ile baz asit çiftidir. Yani buna baz demiştik. Şöyle hidrojeni 2, bunun hidrojeni 3. O zaman bu asit olur. Bu bunun bazı. Söylerken de şöyle söylüyoruz. Baz asit ya da asit baz konjüge şeklinde ifade edebiliyoruz. Devam edelim. Buna göre de yukarıdaki tepkimelerde işte az önce belirttik, bunu söyledik. Tanıma göre tabii şu ikisi asit baz, konjüge asit baz çifti. Şu ikisi yine konjüge asit baz çifti. Yalnız hemen tekrar ediyorum. Bu asit, bu bunun bazıdır. Sınavda çünkü bu şekilde isteniyor sizden. Burada bu asit, bu da bunun bazıdır. Yani hidronyum iyonunun eşlenik bazı H2O'dur. Hidrojen siyanürün eşlenik bazı siyanürdür. Bunu da bilelim. Şurada da yine ok işaretleriyle belirtmiş iki tane. Yine asit baz çifti olduğunu bilelim. Buradan da arkadaşlar soru geliyor. Devam ediyoruz. Asitlerin genel özelliklerini yine burada söyledik. Bunları kimya birden de görebilirsiniz. Yalnız bu özelliklerin bazıları önemlidir. Üzerinde durmamız gerekir. Basit özellikleri geçiyorum. Yani tadlarının ekşi olduğunu zaten bilmek zorundayız. Mavi turnusolu kırmızıya çevirdiğini bileceğiz. Sulu çözeltileri elektrolittir. Hem asit hem baz hem tuzların böyledir. Orada herhangi problem yok. Asitlerin bazlarla tepkimesi sonucu genellikle tuz ve su oluşur. Buna nötrleşme diyoruz arkadaşlar. Fakat amonyağın tepkimesine nötrleşme demiyoruz. Buna asit baz tepkimesi diyoruz. Küçük bir istisna. Burada ben birkaç tane denklemi yine yazmak istiyorum. Mesela şurada vermiş zannediyorum. Hidrojen klorürle Potasyum hidroksit tepkimesini vermiş. Potasyum klorür ve su oluşmuş. Ben bunun dışına biraz çıkmak istiyorum. Mesela sülfürik asit ile potasyum hidroksit olsaydı bunu arkadaşlar en hızlı şekilde şöyle denkleştirin bakın. Şurada hidrojen 2 tane, OH sayısı 1. Halbuki biz nötrleşmeye ne dedik? Nötrleşme H OH'ın suya dönüşmesidir. Nötrleşme olayı. O zaman buradaki H ile OH sayılarının eşit olabilmesi için şunun katsayısına 2 diyorum. Böylelikle hızlı bir şekilde denkleştirmiş oluyorum. Tabii de tepkimenin de devamını istiyorsanız şu şekilde gidebiliriz. Mesela bir tane daha yazayım burada daha büyük değerliklerle. Diyelim ki fosforik asit ile baryum hidroksit. Burada fosforik asit bakın şurada 3 değerlikli bir asit. Baryum hidroksit ise 2 değerlikli bir baz. Şimdi 2 ve 3. Bunu denkleştirebilmek için 2'yi 3 ile 3'ü de 2 ile çarpmam gerekiyor. Hemen hızlı bir şekilde şunun katsayısına 2, bunun katsayısına 3 dersem bu tepkime denkleşmiş olur. Ve asit baz tepkimelerinin arkadaşlar denkleştirilmesi de önemlidir. Tabi tepkimenin devamını istiyorsanız şöyle şu şekilde yazabiliriz. H3PO4 2 artı şu ikisinin çarpımını da suyun katsayısı olarak yazıyorum. 6 mol su şeklinde yazabilirim. Bir kere daha tekrar ediyorum. Burada asitin değerliği ile bazın değerliğinin yerini değiştirilmesi hızlı bir şekilde tepkimenin denkleştirilmesini sağlar. Devam ettim. Yine asitlerin özelliklerine devam ediyoruz arkadaşlar. Burada asitler karbonatlı bileşiklere etki eder. Aslında karbonatlı bileşiklerin bazik olduğunu bilmemiz gerekiyor. Burada fark olarak tuz ve suyun yanında karbondioksit gazı çıkar. Yine burada örnek vermiş. Mesela magnezyum karbonatı hidrojen klorürle tepkimeye sokmuş. Magnezyum klorür ve su oluşurken bir de karbondioksit gazı oluşuyor arkadaşlar. Burada. Yani farklı tarafı bu. Karbonatlı bileşiklere biz baz şeklinde algılayalım. Karbonatlı bileşikler bazik karakterdedir. Asitler aktif metallerle etki eder. Tuz ve hidrojen gazını oluşturur. Burada da mesela kalsiyum arkadaşlar artı 2 değerlik alıyor ya. Artı 2, 2 bölü 2, 1 yani. Şunun katsayısı 1.
Bir tane de biz yazalım. Mesela bu bir değerlikli bir metal olsaydı, yani sodyum artı hidrojen klorür olsaydı sodyum klorür artı 1 bölü 2 H2 diyecektik. Yani burada sodyum artı bir değerlik alacağı için bileşiğinde sadece 0,5 mol hidrojen gazını oluşturacaktı. Yani metal hangi değerliği alıyorsa aldığı değerliğin yarısı kadar mol sayıda hidrojen gazını oluşturur. Metallerle tepkimesini bu şekilde ifade ettik. Asitler indikatör maddeleri arkadaşlar etki ederler. İndikatör şudur. Belli pH aralığına göre renk değiştiren maddelerdir indikatörler. Burada tabi biraz daha belirteç şeklinde de söyleyebiliriz. Bazı indikatörleri vermiş. Bizim çok iyi bildiğimiz turnusol var. Turnusol arkadaşlar oksalik asitten oluşturuluyor ve buradan kağıda emdirilerek çeşitli şeylerden geçirilerek kullanıyoruz. Çözeltiye batırdığımızda eğer çözelti asitse kırmızı, bazsa mavi renk alır. Mesela yine fenolftaleini örnek vermiş. Metil oranj, bromtimol var. İşte alizarin sarısı dediğimiz bu indikatörler var. Bunlar arkadaşlar asitlerde veya çeşitli ortamlarda renk değiştiren maddelerdir. Evet arkadaşlar, dersimiz burada bitti. Bir sonraki derste görüşmek üzere.